Ay oyun
Evet, sesimiz geliyor mu?
Lan Green.
Ses ses.
Ya öldüm ya.
Merhaba arkadaşlar. Sesimiz geliyor muydu?
Çabuk öl. Yiğit hemen öl lütfen.
Ee, ses.
Yiğit birimiz ölmemiz
Evet, bir kullanıcımız var şu anda. Yorumunu attı.
var ya.
Sonunda, evet sonunda. S A aleykümselam arkadaşlar. Ee, sonunda canlı yayın açtık. seksen geldim galiba. Oğuz Araz da geldi. Şu anda bende bir kullanıcı gözüküyor ama iki kullanıcı var galiba. Evet.
Evet, herkese merhabalar. Ee, sonunda canlı yayına geçtik. Herkese aleykümselam diyoruz.
Evet.
Ee, Selim'e söz verdiğimiz gibi dört yüz elli aboneye ulaştığında canlı yayın yapacağız dedik.
Evet.
Bugün de ikimiz de müsaittik. İkimiz de geldik. Canlı yayındayız. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz.
Evet, şu anlık biraz soru alalım sayımız yükselene kadar. Galiba Shorts'u gördüğünüzde geldiniz. Nasılsınız demiş.
Teşekkür ederiz Araz Ege, iyiyiz.
Evet, iyiyiz. Sonunda sevindik.
Ara sıra sizinle maç yapıyoruz. Denk geliyoruz.
Ee, merhaba, evet merhaba. Ee, sayımız gitgide artıyor. beş kişiye çıkmışız.
Evet.
Harika.
Şu anda e, ilk canlı yayınımız. İlk canlı yayın olduğu için e, kusura bakmayın.
Güzel.
Bazı hatalarımız olabilir, yanlışlarımız olabilir.
Evet. Ben çünkü dün baktığımda E dört yüz bir ara baktığımda bayağı azdı sayımız. Bu arada chat açık.
Evet. Bak, e, Futbol Oyunları Gaming isimli arkadaşımız e, kadroyu demiş.
Selam.
Hemen kadromuzu gösterelim Selim.
Evet, kadromuz.
Açarsan.
Evet, şu anda can ilk defa canlı yayın açtığımız için arkadaşlar biraz geç kalmış olabiliriz. Yani dakikayı biraz geciktiyse kusurumuza bakmayın.
Evet.
Ee, bir, biz biraz anlayamamıştık. Kadromuz şu anlık böyle.
Evet, aleykümselam diyoruz.
Seni seviyorum be demiş futbol.
Evet, teşekkür ediyoruz. E, Pro Gaming coins'inizi niye harcamıyorsunuz demiş.
Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar.
Ya şöyle, şu an şu kadrodan memnunuz biz. Ee, evet biliyorum yüz üç genli oyuncular geldi. Biz şu an için paketlerden yüz üç gen veya yüz iki gen çıkartırsak işte Mascherano'larımızı da biriktiriyoruz bir taraftan. Hem Mascherano'larla diyelim ki yüz iki yüz üç geldiğinde işte onları yüz dört, yüz beş, yüz altıya çıkarıp ee, o şekilde kadromuza ekleyeceğiz.
Evet.
Coins'lerimizde şu an için kullanmıyoruz. Kullanmama sebebimiz de çok istediğimiz diyelim ki bir tane oyuncu olur. Örneğin diyelim ki şu kadro üzerinden konuşursak diyelim ki on numarada biz Bergkamp'la oynuyoruz.
Evet.
Diyelim ki Bergkamp'ımız yok. Ee, mesela yüz üç Zico geldi. O parayla gidip Zico'yu almak istiyoruz ama ilk çıktığı zaman oyuncular biraz yüksek. Biraz düştükten sonra almayı düşünüyoruz. Ya şu an için kadroda revize yapmayı istediğimiz kim var? Belki bir kaleci olabilir.
Değil mi Selim?
Evet.
Kalecilerden mesela yüz ikilik, yüz üçlük kalecilerden birisi gelse hemen Mascherano'larla onu arttırıp e, yükseltebiliriz.
Evet.
Kadromuza ekleyebiliriz. Onun için harcamıyoruz. Oyuncu geldikçe bunları satıyoruz.
Evet. Ee, bazı kişiler diyor ki kadro nasıl satılır diyor. Biz de bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum ama babam biliyor galiba.
Evet, kadro konusu, e, ticaret konusu biraz e, benimle alakalı.
Aa, ben de diyorum. Evet, ticarete babam giriyor. Ben daha çok oynama konusundayım.
Biz evet, şu an şu kadroyu gördüğünüz oyunculardan Ederson, Casemiro, e, başka kim vardı? Nico Williams, Eusebio hariç hepsi satılabilir durumda. Ya şunu yaptım. Maldini çıkmıştı bana ilk daha e, hatırlarsanız bu T O T S etkinliğinde doksan dokuzlu. Ben onu yüz bire kadar çıkarmıştım. Daha sonra e, yüz ikilikti galiba. Üçüncü derece Maldini'yi alıp kendimin satılamayan ikinci derece Maldini'yi de birleştirip bir veya iki tane tam hatırlamıyorum şu anda. Mascherano'yu da üzerine ekleyip bunu e, Maldini'yi yüz dörde çıkarttım. Çıkartırken de e, satılabilir oyuncu aldığım için parayla e, onun üzerinden yükseltmeyi yaptım. Bu sefer satılamayan oyuncu satılabilir hale gelmiş oldu.
Evet. Ee, kadro altı milyar olmasına rağmen yüz beş gen ya da yüz altı gen değil. Ee, arkadaşlar bunun bir sebebi var. Biz Ederson'u bildiğiniz üzere güçlendirirsek biraz daha yüz beşe çıkar. Ama biz Ederson'un yerine başka karakterler gelirse diye saklıyoruz. Sakladığımızda da bu sayede şey, en azından tasarruf yapıyoruz. Belki yüz üçlük oyuncular gelecek. Kim bilir. Evet, Brawl Stars kahramanları kaç yıldır oynuyorsun demiş. E, bir üç dört üç iki yıl olmuştur ya. Ne? Büyük bir ihtimal.
Ben yeni başladım. Selim'in sayesinde bu sene itibariyle, daha doğrusu F C yirmi dört olarak başladım.
Geçen sene.
İşte benim de yaklaşık bir seneye geçmiş oldu.
Evet. E, as e, şu anda pek bir ilk defa yayın açtığımız için pek bir şey yapmıyor. O zaman bacım, yani yayınımız biraz zor geçecek. Yani çok bilmiyorum. O yüzden şimdilik böyle gidelim. O zaman artık bacım şeyleri açalım, paketleri.
Hı hı. Paket açalım, tamam.
Ee,
Ee, bir soru var, diyor ki altı milyar olmasına rağmen niye yüz beş ya da yüz altı değil? Ya onu ben de tam bilemiyorum ama zannedersem e, şundan dolayı e, bu hani Selim bahsetti ama şu da olabilir. E, hani oyuncuların beşinci derece, dördüncü derece oyuncular var ya, onların toplamlarıyla alakalı. Ederson'u bir derece veya iki derece arttırdığımızda herhalde yüz beş falan olacak.
evet. Ee, abi davet atsana. Ee, arkadaşlar davet atarız. O çok sıkıntı değil.
Evet, paketleri açmaya devam ediyor Selim şu anda.
Ben açılacak.
Biz yine
Genelde hiç canlı yayın açmamıştık. O yüzden biraz heyecanlıyız.
evet, ilk canlı yayınımız. Az önce dediğimiz gibi e, yanlış bir şey söylersek kusurumuza bakmayın.
Evet, ilk defa yani babamın da hiç tecrübesi yok. Hiç şey canlı yayına çıkmadık. Ve fena değil aslında. Benim kadroma bakın arkadaşlar. Hmm. Neyse o zaman artık tekrardan devam edelim.
Evet, bunları açalım.
Ee, tekrardan söyleyeyim, şu X P değil de bu yıldız biletlerin amacı sizin oyunda karakterinizin çıkarma şansını arttırıyor. Bu yüzden biz genelde babamla bunları yapıyoruz.
Evet, bu arada şunu söyleyeyim. Bizim ligimiz var biliyorsunuz. E, belki aramızda ligimize üye olanlar da vardır.
Evet.
E, biz maç yaparken veya maç yapmadan önce ben meraklıyımdır o konuda. Kimler hangi kadrolarla oynuyor, hangi sistemle oynuyor ona bakıyorum. Belki ben de e, hiç aklıma gelmeyen bir sistemi denerim diye.
Evet. Ee, biraz daha yorum hem açacağız hem konuşacağız hem de yorumlarınızı okuyacağız. Gördüğünüz gibi yanda yorumlarınızı görüyoruz. Parayla mı oynuyorsunuz? Evet, galiba F C Points'lerden anladınız. Bir ara hatta videomuz da var. Shorts'larımızdan birinde var. Gidip bakabilirsiniz.
Evet. Ya şöyle, e, biz herhalde iki veya üç tane paket aldık parayla. E, onlar da böyle on beş liralık veya otuz liralık paketlerdi galiba, değil mi?
Evet.
Aldığımız. Onun haricinde almadık.
Ee,
Bu e, Pro Gaming elması sormuş. Elmasları tamamen biz biriktirdik.
evet biz, biz biriktirdik. Bir yerden satın aldığımız yok. Belki birazı şeyden gelmiştir. Açtığımız paketlerden gelmiştir. Büyük bir ihtimal.
Evet. E, ben yaklaşık iki üç haftadır doğru düzgün paketleri açmıyorum. üç bin paketleri Selim de açmıyor.
Evet.
Yani her gün oynuyoruz. İşte biliyorsunuz e, cevherler geliyor. E, geldikçe de birikiyor. Biz açmıyoruz. Böyle işte genelde son iki üç haftadır sadece video çekerken açıyoruz o üç binlik cevher paketlerini. Onun haricinde işte dört binlik, yedi bin beş yüzlük paketler var, işte on beş binlik paketler var. Hiçbirini açmadık. E, bir anda birikti. Yani nasıl biriktiğini e, derseniz herhangi bir parayla bir şey almadık.
Klanının adı ne demişti? Ee, klanımızın adı kanalın adıyla aynı diyelim kısacası.
Evet, Selim K on.
Yani evet. Kanalın adında bu arada arkadaşlar bir ara şey yapmayı düşünüyoruz. Ee, şey chat'e dokunmadan dokunabilir.
Evet, üç binlik paketimizi açıyoruz şu anda.
Ee,
Bayağıdır açmıyorduk.
evet. Bu arada tekrar söyleyeyim, bir kanalın adını da değiştirmeyi planlıyoruz tekrardan.
En son evet, Selim'in öyle bir fikri var.
Evet, çünkü şöyle bir durum var ki yine kötü bir şey çıktı.
Evet, doksan doksan dokuzluk stoper geldi.
Canlı yayında bile kötü bir şey çıktı.
E, istersen sen bir şey yapalım. Bu yıl dönümü etkinliğinde vardı ya üç binlik paket.
Herhalde iyi.
O da var. E, son bir kez onu da açalım istersen. Canlı yayının hatırına.
Ne?
Biraz aşağı inersen orada gözüküyor olması lazım.
Hı.
Hangisi?
Bak şurada.
Bu.
Evet. Bu da yıl dönümü etkinliğinin üç binlik cevher paketi. Bugün iki tane birden üç binlik cevher paketi açmış oldum.
Gen yükseltme gelecek mi? Ee, büyük bir ihtimal bir ara genimiz yükselir. Yani belki gelir. Eğer tabi buradan, buralardan güzel bir şey çıkabilirse.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, beğenilerinizi eksik etmeyin.
Evet.
Bakalım yüz iki yüz üç bir şey gelsin artık ya.
Hadi canlı yayın uğruna, doğum günü uğruna.
Fransa, orta saha, Roma'dan doksan yedilik Kone değil mi?
Roma'dan evet.
Evet, doksan yedilik Kone.
Zaten bundan başka bir şey çıkmıyor.
Daha önce birkaç sefer de açmıştık. Biz bunu satıyoruz satıyoruz. Takaslarda kullanıyoruz, tekrar geliyor.
Yeniden geliyor, yeniden geliyor.
Bizi çok seviyor Kone.
Hı. Evet, o zaman artık
Şey de kalmıştı Selim, e, video için ben saklamıştım. Onu. Yıldönüm etkinliğine girersen burada bir tane ödüller kısmında açılmayan paket var.
evet.
Onu da açalım. Zaten dört veya beş gün kaldı galiba. Yıldönüm etkinliği de bitiyor.
Evet. Ee, zamanla zaten sayımız da arttıkça canlı yayına geliş süremiz ki canlı yayına gelenler de artacaktır büyük bir ihtimal.
Evet.
Ee, bunun sebebi de şu arkadaşlar. Ee, herkes her zaman müsait olamıyorlar. Bunu da biz de biliyoruz çünkü bizim de müsait olduğumuz an bu andı.
Evet.
O zaman artık basayım.
Açalım bari buradan yüz bir gelsin.
Yani genelde bir şey gelmiyor.
doksan dokuz yüz birlik paketinden. Bari yüz bir gelsin de birazcık sevinelim.
Evet.
İspanya. Santrfor. Milano F C. Ee, kimdi bu? Mor Aa, yüz bir.
Aa, yüz bir.
Evet. Canlı yayının hatırına <laughs> F C Mobile bize yüz birlik oyuncu verdi.
yüz birlik. Kardeşim de bizim videomuzu izliyor galiba.
Evet.
Canlı yayınımızı.
Evet, bu arada şeyi tamamladığımız için şu etkinlikteki paketler de açıldı.
Evet.
Bunu bir alalım.
Evet, yine görev tamamladık. Sürekli görev tamamlayacağız.
Evet, bir tane Mascherano ile bir tane yıl dönümü günlük teklifi diye paket var. Onu da açalım bakalım ne gelecek.
Ee, tekrardan bu arada klanda, klanda cevaplama falan yapacağız. Ee, klana da gelebilirsiniz.
Ya, kaç?
Klan boşuna.
doksan üç. <laughs> Neyse, çok düşük gen geldi ama en azından bugün ilk canlı yayınımızın hatırına yüz birlik oyuncu çıkartmış olduk Morata'yı.
Ya. Neyse. Gel. Şöyle bir klanımızı da göstereyim yani kısacası şey. Evet. O zaman ben liglere geliyorum. Ee, ligimize geldiğimizde gördüğünüz gibi üyelere gelelim. Abi bir şey ya var mı? Yok. Yani şu anda ligden kimse şey yapmıyor.
Şu anda gördüğünüz gibi evet, e, otuz ikide otuz iki hepsi dolu.
Şansınıza bakın. Kardeş.
Evet. E, eğer ayrılan olursa burada ekleyebiliriz.
Aa. Tabii canlı yayında da ayrılan olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü canlı yayında neden ayrılalım?
Evet, Pro Gaming diyor ki doksan dokuz Bellingham'ın kardeşi çıktı diyor. Job Bellingham gelmiş. E, hafta sonu maçları var. Muhtemelen e, galiba Bellingham gol yemezse miydi? Nasıl öyle bir şey vardı galiba. Elinizdeki e, doksan dokuzluk Job Bellingham'ın e, artı bir gen alabilir.
Evet.
Yüze çıkabilir. Size tebrik ediyoruz.
Ee, şimdi biraz sorularınızı alabiliriz şu anda. Eğer sorusu olanlar varsa biraz soru alalım. Sorular var mı? Çünkü bazı kişilerin soruları oluyor. Şey videolar.
Gen yükseltme gelecek mi demiş Maho Edit kullanıcı isimli. Gen yükseltme dediğimiz gibi şu an için henüz oyuncu almayı düşünmüyoruz ama ben kaleciyi çok beğenmiyorum açıkçası. Özellikle yüz iki yüz üçlük kaleciler geldikten sonra onların fiyatları biraz alınabilir seviyeye geldiğinde ee, ben Schmeichel'ı almak istiyorum.
Evet.
yüz ikilik en son gelmişti. Ee, belki onu aldıktan sonra iki üç gen arttırdığımızda yüz beşe çıkabilir genimiz.
Bir tane daha yorum var. Bir tane soru varmış. Pazarda ne var?
Aleykümselam diyelim. Pazarda ne var? Ee, pazarda bu almış olduğumuz oyuncular, gelen oyuncular oluyor ya, doksanlık, doksan birlik işte günlük şeylerden. Onların satışlarını yapıyoruz. Onlar var.
Evet. Ee, başka bir planımız yok ama
Eğer oyuncu alırsak beraber e, yükseltmesini yaparız canlı yayında.
taktikin var mı? Genelde babam taktiklere bakıyor. Babam bana taktik veriyor. Ben oynuyorum. Kupa kazanıyoruz beraber. Senin benim.
E, hatırlıyor musun? E, ilk eklediğimiz arkadaşlardan bak, İyi Hayatım Olmuş isimli kullanıcı kodlu arkadaşımız.
Aa, bayağıdır gör-
Evet, Beşiktaşlıydı. Maç da yapmıştık. Öyle hatırlıyorum ben.
Abi ben bayağıdır şu anda bayağı sayımız arttı. Kişiler geldi falan filan. Şu anda belki de çoğu kişiyi hatırlayamıyor olabilirim.
Evet. Maho Edis'in bir isteği var Selim. Bak diyor ki kadroma bakar mısın diyor. Roberto Carlos F B. Onu bir e, ligden bulabilir misin? Roberto Carlos F B isimli kullanıcı.
Ee, evet doğru. Oo. Ligden e, üyelere geliyoruz. Tabii chat'i kapatmam gerek arkadaşlar. Bir süre yorumlarınıza bakamayacağız. Ya otuz iki kişi olduğu için biraz zor olabilir.
Evet, Roberto Carlos F B yazıyor.
Hani
Şöyle biraz daha aşağılarda olabilir. Gel böyle.
otuz altı yorum gelmiş. Chat'i açamıyoruz arkadaşlar şu anda. Ee, sebebi de şu ama yan ekrandan okuyabilirim. Ar-
Ee, yalnız şeyi bulamadık ya. Roberto Carlos F B.
<laughs> Diyor ki Selim babam beni kızartma yaptı. Şaşırdım. Gözüm karardı resmen demişti.
Ya o gün denk geldi.
Evet.
E, herhalde sen de çok iyi bir gününde değildin, ondan olsa gerek.
Evet zaten e, biz Wi-Fi kullanıyoruz.
Arkadaş listesindeymiş. Arkadaş listesine bakalım.
Ha, arkadaşlar e, benim kardeşim geldi, şey yaptı, ne bileyim bir şeyler yapmış. Sizin tanımadığı için de sizi galiba çıkartmış.
Evet.
O yüzden şu anda canlı yayını izleyenlerin şansına hadi diyorum, istekleri atabilirsiniz.
Öncelikle evet, kusura bakmayın. Ee, Selim'in kardeşi var.
Evet.
İsmi Mert.
Evet.
Ee, galiba o e, açık kaldığında oraya girip anlamadığı için çok anlamadığı için bütün arkadaşları silmiş.
Evet.
Herkesten özür diliyoruz.
E, şu anda
İstek atarsanız tekrardan e, arkadaşla ekleriz. O şekilde bakarız.
evet, şu anda şu anda biraz bekleyeceğiz. İsmimiz M, büyük harflerle M N S M. Şu anda biraz bekleyeceğiz. İstek istekleriniz olabilir. Ekle o zaman demiş. Ee, tamam. Kendisi bize istek atarsa ekleyebiliriz. Şu anda isteklerimiz açık.
Evet, şu anda istek atarsan hemen ekleyelim. Ee,
Evet, şöyle mesaj yerimizde de açıyoruz.
ya da
İsmim Ronaldo. İsmim Ronaldo. Ee, arkadaşlar biz şu anda arama yaparsak başka kişilerin herkes isteyecek. O zaman da şey zorluk olur. Herkes şey bunu istek atar mısın? Zor olur.
evet, canlı yayından sonra bakarız.
Canlı yayında.
Ee, siz atarsanız dediğim Selim de dediği gibi hemen listeye ekleriz.
Evet, şu anda biraz bekleyeceğiz. O sırada so- sohbet edebiliriz. Sorunuz varsa veyahut da konuşmak isterseniz konuşabiliriz şu anda.
Taktik olarak şöyle. E, ben oynadığımda Selim de gerçi benim oynamış olduğum kadro üzerinden oynuyor.
Evet. Genelde
Kadronun şu anda üç beş iki. üç beş ikinin ben neden seviyorum üç beş ikiyi?
evet.
Şimdi üç tane stoper oluyor. Üçü de e, ben çok beğeniyorum şu anda şu kadrodaki stoperleri.
Evet.
Gerçi yeni Lucio var. E, yeni gelen başka stoperler var. Onlar da iyi diyorlar ama şu an için memnunum. üç tane stoper olması,
Ah, arkadaşlık isteği geldi. Tamam arkadaşlar, şu anda bakmayayım.
evet, iki tane defansif orta saha olması yani savunmayı sağlamlaştırıyor. Bir sağ kanat, bir sol kanat var. İşte iki tane forvet ve on numara. Ben en rahat burada oynuyorum. Selim de herhalde bunda rahat oynadığı sistem bu.
Evet, ben de rahatım. Eğer şu anda otlar bunu hatırladı. Eski eskiden beri bizi izleyenler bunu hatırladı arkadaşlar. O videoyu hatırlayanlar var mı bu videoyu? Bir isterseniz ünlü.
Evet, çok sevinmiştik biz çıktığında.
Evet, o zamanlar şey bayağı havalara uçmuştuk falan.
Bir arkadaşlık isteği geldi herhalde. Onu kabul edelim.
Evet. Kendisi tamam, kabul ettik. Tekrardan. Şu anda arkadaşlık sitemiz tekrardan üç kişiye çıktı.
Evet, mesela şöyle bakalım
İsmim.
profilinden.
Profiline de bakalım. Ee, iki dakika şöyle yapalım hemen. Onu alamıyoruz. Ben şey çubuğu oynatmaya çalışıyor da çubuk oyna.
Evet. Canlı yayından dolayı evet.
Evet.
E, buradaki arkadaşımız e, dört üç üç taktiğiyle oynuyor. Evet, Sanchez. Benim de merak ettiğim bir forvet Sanchez. Bir Stoichkov var. Sol kanatta, sağda Del Castillo var. Bence e, gayet güzel bir kadro.
Kral bize istek atmış. Kendisine kral diye sesleniyoruz şu anda.
Evet. Sadece belki şu stoperlerden Skriniar bilmiyorum, ben hiç kullanmadım ama onun yerine e, İtalyan stoperlerden birini alırsa bence daha iyi olur. Çünkü gerçekten çok sağlamlar İtalyan stoperler.
Evet, o zaman ee, geri gelelim ve bir tane istek görmüştüm. İstek gelmişti.
Arkadaşlık isteği var, onu kabul ediyorum.
Evet.
E, maç isteği var. E, Hira kodlu e, arkadaşımızdan ama canlı yayın olduğu için şu an için kabul edemeyeceğiz onu.
Maç. Evet, şu anda üzgünüz. Başka istek var mı? Şu anda bekleyeceğiz. Biraz size The King benim. Ha, Pro Gaming.
Evet, Pro Gaming kullanıcı arkadaşımız The King'miş. E, şu anda listemizde.
Evet, şu anda tekrardan sizden özür diliyoruz. Ali diye biri de var. Ali şu anda canlı yayını izlemiyor olabilir.
Şimdi The King'in kadrosuna bakalım. Profiline bakalım.
Evet, şu anda yeni gelen kişilerin kadrolarına da bir bakıyoruz. Ee, güzel.
üç dört üç baklava.
Bayağı güzel.
Evet, bu da güzel. Bu aslında bizim oynadığımız sisteme çok yakın bir sistem. Sadece burada on numara yok. on numaranın yerinde tek santrfor, bir sağ kanat bir de sol kanat var.
Maho yirmi beş diye biri daha istek atmıştı. Onu da bakalım. Bu arada hepinizin takımı güzel.
Yalnız stoperlerini beğendim. Güzel.
Evet. Ee, beş kişiye düştük. Yavaş yavaş canlı yayını kapatmayı kapatacağız. Ee, kabul ediyoruz tekrardan.
Evet, ona da bakalım. Ona da şeyine bakalım, profiline bakalım.
Evet. Şu anda sorularınız varsa tekrardan sorabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, nerede kendisi? Şu anda bir chat'i kapatıyoruz.
Şu.
Profil diyoruz.
Evet. Hemen onu da aktif. Evet, dört iki dört oynuyor. dört iki dört e, benim çok oynayamadığım bir sistem.
Abi.
Şundan dolayı e, dörtlü savunmada ben biraz zorlanıyorum. Artı iki orta saha olması çok kolay geçiyorlar. E, dörtlü hücum hattı çok güzel oluyor ama ben çok başarılı olamıyorum bu sistemde. Ama oynayanlar çok güzel oynuyor. Bazen görüyorum. Gerçekten güzel oynuyor.
Evet.
Ve kadroda şu anda çok güzel. Özellikle Puskás forvette e, gerçekten etkili bir oyuncu.
Evet.
Savunması da güzel.
Ee,
Kaleci Van der Sar. Belki e, tabii çok pahalı biliyorum. Diğer e, Van der Sar'ı alabilirse, yüz birlik Van der Sar'ı alabilirse çok daha iyi olacaktır.
ee, o zaman arka sorunuz var mı? Onu alalım. Soruları alalım.
Evet, bir Pro Gaming orta sahadan Cruyff'la gol attım diyor.
Yani Cruyff benim de almak istediğim birisi. Ama e, halen pahalıydı ve açıkçası hem Eusebio hem Ronaldo çok iyi forvetler. Ben ikisini beğendiğim için e, Cruyff'u kullanamam diye alamadım.
Evet, iki kere yanlışlıkla attım. Sorunuz varsa alalım, sonra da videoyu bitirelim. Sorunuz yoksa o zaman artık videoyu bitireceğiz. Çünkü daha doğrusu canlı yayını bitireceğiz.
Evet. E, videonun altına e, başka yorumlarınız olursa yazarsanız onları da bir sonraki videoda cevaplarız.
Bak var var tamam. Biraz daha uzatabiliriz.
Bir soru gelecekmiş. O soruyu bekleyelim istersen Selim.
Brawl Stars kahramanı diye biri bir soru varmış. Kadroma bakar mısın? <coughs> Arkadaşlar tek hala hastayım. Neydi adın?
Onu şeyde bulmaya çalışalım. Şu arama kısmından.
Ee, arayalım.
Vusal alt çizgi
E, bir dakika. Sağ alt çizgi
alt çizgi sıfır bir iki.
sıfır bir iki. Başka oyun oynayacak mısın? Mert oynadığı Selim nasıl yani?
E, şu anda iki tane çıktı ama hangisi acaba? yüz üç genlik mi doksan beş genlik olan mı? Hangisi? Onu da yazabilir misin?
yüz üç genlikti ya. yüz üç gen değil mi? V büyük harfli.
Ha, yüz üç gen pardon yazmış zaten. Özür dilerim. Evet. yüz üç gen olan. Ona da bir bakalım.
Ee, hemen şöyle profil diyelim. Ve bir yorumumuz daha geldi. Selamun aleyküm abiler.
Ya, aleykümselam.
Aleyküm selam. Ee,
E, açabilirsen aktif on bir görüntülü. dört üç üç defans oynuyor. Evet.
demiş ki başka oyun oynayacak mısın? Mert'in oynadığını Selim biliyor.
Şunu söyleyeyim. E, yüz üç gen çok iyi.
Brawl Stars'ı.
Orta saha taş gibi. E, iki tane çok güzel orta saha Mateus ve Rodri var.
Evet.
Onların yanında <clears throat> orta saha uzmanı Zidane. Mbappe ve Davies. Davies çok hızlıydı. Hatırlıyorum. Çok hızlı bir forvet.
Evet.
E, <clears throat> Guirassy var e, hücumda. Savunma da güzel. Kalecinin Ederson yüz dört de çıkarmışsın. O da güzel. E, ya ben çok beğendim kadronu. Gerçekten güzel bir kadro.
Evet. Ee, sen duymadın mı hocam? Başka oyun oynayacak mısın? Mert'in oynadığını Selim biliyor. Brawl Stars'ı. Ya ben Brawl Stars oynuyorum ama biz biz genelde bu kanalı... Tövbe estağfurullah. Ya Brawl Stars'ı belki arada sırada video atabiliriz Brawl Stars hakkında ama kanalın ana konsepti F C Mobile. Karşı
Karşı atakta efsanevi olmak zor mu demiş. Ya açıkçası ben karşı atak çok oynamıyorum. Selim arada sırada oynuyor.
Evet.
Çok kullanmıyoruz yani karşı atak şeyini. Efsanevi olmak zor mu?
Ba-, bir, ba-, biraz zor.
Bana göre zor.
Bana da göre de zor.
<laughs> Oynamadığım için zor. Teke tek teke tekte de biz e, belli bir aşamaya geldik.
Rossi mükemmel. Ha, altı milyon var. Aa.
Evet, altı yüz milyon var. Şu anda bizim hesabımızda var ya coins olarak.
dört yani. Rayko senin de hesabına bakalım diyorsun galiba.
E, son bir istersen ona bakalım Selim.
Evet, bu arada hala isteklerimiz açık. Son olarak onu da arayalım. Şöyle. Ee, Rayko biraz
Ray Rak, Rakoit. Rakoit.
algılamadı galiba.
Evet.
Rakovic arattık. Arıyoruz. Hangisisin?
yüz dört gen demişti. Şu ikinci sıradaki olabilir.
Ee, e, bir bakalım profiline. Kanka dizilişini niye kullanmıyor?
dört iki dört az önce de söyledik. Ben zorlanıyorum açıkçası dört iki dörtte.
Evet, ben de zaten bu şey kadroya alıştım. Şimdi bir anda değiştirirsek zor olur. Ee, fena da değil aslında.
yüz dört.
Gay-, ba-, gayet güzel.
Savunma, savunması çok güzel.
Evet, yüz dört, yüz üç.
Orta saha, evet, orta sahada çok değişik ve güzel bir orta saha olmuş.
Puşkaş.
Matuidi nasıl bilmiyorum. Ee, Onana çok iyi. Douglas Luiz de çok iyi. Puşkaş e, sahte dokuz olarak kullanıyor. Sağda Luis Figo, o da çok iyi bir oyuncuydu.
Right.
Solda çok hızlı bir Doku. Yani çok kolay maç kazanıyordur diye tahmin ediyorum bu kadroyla.
Ee, şu anda Rayko arka-, arkadaşlık listemizde var mısın şu anda? Ee, sa-, siz, şu anda size de sorularınızı da cevaplıyoruz aynı zamanda. Ee, arkadaş ekleyelim mi seni de? Çünkü şu anda arkadaşlık yerimiz boş. Ee, kendisi galiba yayından çıktı, bilmiyorum. Arkadaşımız ne? Ee, o zaman devam edelim. Sorunuz olan var mı artık? Yoksa bitireceğiz, sorusu yoksa.
Evet, ilk yayınımız biraz da uzun sürdü.
Evet. Bayağı uzun oldu. İlk defa yayın açtık. Yayınımız da güzel geçti.
Evet, inşallah sıkmamışızdır sizi.
Ee, sorunuz olacaksa artık son biraz alalım ve bitirelim yayını.
Evet.
Videonun altına da yorum yapabilirsiniz.
Yarım saatlik video.
Dediğimiz gibi bir sonraki bir sonraki videoda e, sorularınızı cevaplarız.
Evet. Galiba yorumunuz yok. Görüşmek üzere.
E, evet, böyle bugünlük bu kadar diyelim. E, hepinize çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Abone olursanız seviniriz.
Bizi e, burada yalnız bırakmadınız. Sorular sordunuz. Bize katıldığınız bu canlı yayınımızda. E, yine her zamanki gibi abone olmanızı istiyoruz. Abone olmayanlar varsa.
Evet, like atarsanız da seviniriz.
Beğenilerinizi, like'larınızı da esirgemeyin bizlerden. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bizi izlediğiniz için görüşmek üzere.
Bay bay.